Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay. Lay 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 lay. Se şampiyon oldu. Üstü üste şampiyon olduk. Kralı olduk. Di Galatasaray, de Galatasaray. Tarih yazar. Tarihte Galatasaray. Bastır, haydi bastır, bastır Galatasaray. Bastır, haydi bastır, bastır Galatasaray. Evet arkadaşlar, iki dakikalığına bir size Galatasaray Marşı dinlettim. Niye? Şimdi bakıyoruz. yirmi birinci sandıkta Dursun Özbek yüz oy aldı. Ee, Eşref Hamamcıoğlu da yetmiş dokuz oy aldı. Ee, yirmi ikinci sandıkta Dursun Özbek, La ilahe illallah diyelim. Dursun Özbek doksan dört oy aldı. Eşref Hamamcıoğlu da yetmiş altı oy aldı arkadaşlar. Size size on saniyeliğine.
Bırakıp gitme bir yere, sen unutursun. Olmaz. Bırakıp gitme bir yere, unutursun. Yerimde olmaz. Havada gidilmez, işte onda gidilmez, onda hiç gidilmez. Bilmez, havada gidilmez, işte hava gidilmez, hiç gidilmez. Ölene kadar, ölene kadar, ölene kadar.
aşk mezara Sakın ha gitme. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Arkadaşlar size Galatasaray Marşı açıyorum. Bir reklam geliyor. Tabii ki de reklamlar olmazsa olmaz arkadaşlar. Yine bir reklam geliyor. Reklamları da atlayamıyoruz. Allah Allah. Seni sevmek, bilmek, Galatasaray. Şereftir seni sevmek.
Gülmek Galatasaray sonsuza dek var var Hey, Galatasaray. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızla ay, yüksel ta arşa kadar, şandır
Galatasaray.
Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızla ay,
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Yine bu videoda yedi dakika oldu. Bu aralar uzun video geliyor arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Lay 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 lay.